Şşt! Hatun! Uyuyan güzel, kalk. Kalk.
Ne oluyor?
Kalk, bizle geliyorsun.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum.
Zorluk çıkarma. Kırarım kolunu kanadını. Al şunu.
Bırak! Ya bırak beni, bırak!
Kes sesini hatun. Keserim o dilini.
Hayır, dur, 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 yapma! Dur, dur, dur!
Hatun! Bu zehir kuvvetli bir zehir. Eğer uslu bir hatun olur konuşursan zehre şifa veririz, kurtulursun. Yok inat edip konuşmazsan kendi kanında boğulursun.
Söyle bakalım sen kimsin? Seni kim ne maksatla soktu hareme? En baştan anlat.
Benim suçum yok. Hümaşah Sultan beni buraya getirdi.
Konuş. Hünkârımızı öldürmek için mi geldin? Ha? Bunun için mi girdin hareme? Konuş!
Ben Gözdeyim. Sizin yaptığınız suç. Sultanım lütfen. Sultanım. Sultanım.
Fazla vaktin yok hatun. Konuşsan iyi edersin.
Aklını başına devşir hatun. Kimin için susuyorsun? Kimin için ölüyorsun? Konuş!
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Sultanım. Sultanım yapmayın Allah aşkına. Hünkârımızın masum bir gözdesi o. Neden yapıyorsunuz bunu?
Masum. Gözümün içine baka baka yalan mı söylüyorsun hala Bülbül Ağa? O bir casus.
Sultanım. Sultanım yapmayın. Kız bir şey bilseydi konuşurdu zaten. Sultanım kız ölüyor. Allah aşkına pişman olacağınız bir şey yapmayın. Ne olur.
Hatun.
Hakikat er ya da geç ortaya çıkacak Bülbül Ağa. O gün hünkârımıza ihanet eden herkesin kellesi gidecek.
Hatun. Hatun.
Sakın ola kimseye bir şey söyleyeyim demeyin. O söyleseniz de kimse inanmaz.
Hatun tamam. Hatun korkma tamam geçti. Sakin ol. Hatun sakin ol korkma. Geçti sakin ol. Sakin ol tamam. Vallahi Rabbimin talihli kuluymuşsun. Az daha geç kalsam imamın kayığına biniyordun ona da söyleyeyim. Korkma.
Konuşmasına ramak kalmıştı.
O bülbül uğursuzu bozdu işi. Nereden çıktı anlamadım ki.
Hatun masum değil Cennet. Bir daha Ahmet'le yalnız kalmasına müsaade edemem.
Halil Paşa'ya kızı tetkik etmesi için haber yollamıştık. Bir ses yok daha.
Haber yolla gelsin. En azından Dilruba meselesinin hesabını versin.
Emredersiniz. Lakin evvela sizinle konuşmak istiyorum. Onca yıldır hizmetinizdeyim sultanım. Ne gecem oldu ne gündüzüm. Takdir ederseniz ki ben de aciz bir kulum. Hudutlarım var. Çok yoruldum sultanım. Müsaade ederseniz emekliliğimi istiyorum ben.
Nereden çıktı bu Cennet?
Hususi bir sebebi yok. Harem işlerinden eli tek çekmenin vakti geldiğini düşündüm.
Ona sen değil ben karar veririm.
Sultanım,
Bu mevzu kapandı Cennet. Halil Paşa'ya haber yolla.
emredersiniz.
Meleke, niye geldin sen?
Seni görmeye geldim. Akşam odana geleceğim. Zira sana söylemem gereken mühim bir şey var.
Sultanım.
Meleki, sen hareme dön. Çocuklarla meşgul ol.
Emredersiniz sultan.
Meleki benim kardeşim gibidir biliyorsun. Ziyadesiyle narin, hassas bir kalbi vardır. Onun kırılmasını hiç istemem. Sen de buna göre davranırsan iyi edersin.
Ne kastettiğinizi anlamadım sultanım.
İskender Meleki'nin sana olan hisleri malum. Lakin sen istemiyorsun. Uzak dur ki umutlanmasın. Eğer onun canını yakarsan ben de senin canını yakarım.
Ne vakit tamamlanır?
Çok az kaldı hünkârım. Beğendiniz mi? Hünkârım.
Beğendim Yasemin. Sen nasılsın? Haremde seni üzen, canını sıkan bir şey yoktur inşallah.
Hiç kolay değil harem. Ama sizin varlığınız bana güç veriyor. Yoksanız resiminizle avunuyorum.
Nasıl oldu bu?
Hünkârım.
Nasıl oldu bu Yasemin?
Mühim bir şey değil.
Nasıl oldu bu dedim Yasemin.
Beni odaya kapattılar bugün. Az kalsın ölüyordum. Bülbül Ağa yetişti. Kurtuldum.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı Yasemin?
Kösem Sultan.
Gel.
Validem yetişin. Osman'la Mehmet kavga edecek.
Neden? Ne oldu?
Şu yeni gelen cariye Melek Sima yüzünden.
Ne oluyor Mehmet?
Gece koynunda kim vardı Osman? Ha? Dur ben tahmin edeyim. Ha? Melek Sima.
Sandığın gibi değil kardeşim.
Sana içimi döktüm ben. Sana hislerimi anlattım. Ama belli ki hata etmişim.
Validem yollamış. Haberim yoktu inan. Geldiği gibi de odasına yolladım. Dokunmadım dahi halvet olmadı.
Yalan söyleme bana. Sırf ilk ben gördüm ben sevdim diye istedin onu değil mi? Ha? Senin abiliğin bu kadar işte.
Beni emretmişsiniz hünkârım.
Siz ne cüretle benim haremimi sorguya çekersiniz?
Haşa.
Sakın inkar etmeye kalkma Cennet. Yasemin her şeyi anlattı. Sen de oradaymışsın. Sen ki benim baş haznedarımsın. Mani olacağın yerde yardım mı ediyorsun?
Bağışlayın hünkârım. Kösem Sultanımız ne yaptıysa sizin iyiliğiniz için yaptı. Yasemin Hatun, onun casus olduğundan şüpheleniyorlar. Maazallah size bir zarar verirdi.
Eğer bir kez daha haremimde böyle bir hadise yaşanırsa seni azletmekle kalmam Cennet. Senin canını alırım. Kösem Sultan'a haber yolla, derhal odama gelsin.
Çocukluğumuzdan beri bana ait olan her şeye göz diktin sen. Evvela annemi aldın. Şimdi Melek Sima'yı. Başka anadan olmanın acısını böyle çıkarıyorsun değil mi?
Laflarına dikkat et Mehmet.
Yalan mı? Gerçeklerle yüzleş kardeşim. Sen başka anadan olmanın acısını böyle çıkarıyorsun. Sen bizim kardeşimiz değilsin.
Rus.
Validem acıyor sana.
Osman! Bırak! Ayrılın! Ayrılın! Ne yapıyorsunuz? Geç şöyle! Dur, neyin öfkesi bu?
Kıymetli onunuza sorun validem. İlk o vurdu bana.
Hakaret etti validem. Neler dedi bir duysanız.
Tamam, susun ikiniz de. Melek Sima'yı ben gönderdim halvete. Vakti gelince senin de haremin olacak. Osman'ın suçu yok.
Ne vakit suçu oldu ki zaten.
Mehmet, dur. Sana ne demeli Osman? Nasıl vurursun kardeşine?
Üzerime geldi validem. Tutamadım kendimi.
Bir daha böyle bir şey zinhar olmayacak. Duyuyor musun beni? Kardeşlerine el kaldırmayacaksın. Mehmet'im niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun beni?
Benim için niye üzülüyorsunuz ki validem? Benim sizin gözünüze zerre kadar kıymetim yok. Hele Osman'ın yanında hiç.
O nasıl söz öyle aslanım? Benim için bütün evlatlarım bir. Hepinizi çok seviyorum.
Sevmiyorsunuz beni validem. Kabul edin. Varsa yoksa Osman. Gözünüz hep onu arıyor. Size göre hep o üstün. Derslerde en başarılı o. En iyi ok atan o. En iyi kılıç kullanan o. Hatta sizi bile benden çok seviyor, öyle değil mi? Sanki farklı anadan olan o değil de benmişim gibi.
Mehmet'im ben seni nasıl sevmem? Sen benim ilk göz ağrımsın. Ben anneliği seninle tattım. İlk sen güldürdün yüzümü. İlk senin için ağladım. Oğlum.
Sultanım, hünkârımız sizi görmek istiyorlar.
Gel.
Ahmet.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Kösem? Yasemin Hatun'u zorla bir odaya kapatıp sorgu sual etmişsiniz. Bülbül Ağa zor almış elinizden.
Bülbül Ağa'nın lafıyla mı?
Cennet Hatun anlattı her şeyi.
Yasemin bir hain Ahmet. Safiye Sultan'ın koynumuza soktuğu bir yılan. Sana zarar verecek diye korkuyorum. Anla beni, bir şey yapacak diye uykularım kaçıyor.
Bunların hepsi bahane. Hatun'un varlığına tahammülün yok. Ve bunu anlıyorum. Lakin bu yaptığın şey kabul edilemez. Haddini ve nerede duracağını bileceksin. Dairene dönebilirsin.
Bu Cennet ne yapmaya çalışıyor Allah aşkına? Hünkârımız her şeyi itiraf etmiş.
Eyvahlar olsun.
Bugün de emekliye ayrılmak istediğini söyledi. Bir işler çeviriyor. Bakalım yakında çıkar kokusu.
Sultanım, Halil Paşa'dan beklediğiniz haber de geldi. Tahmin ettiğiniz gibi. Safiye Sultan göndermiş Yasemin Hatun'u.
Malumun ilanı.
Venedik'ten getirtmiş iki yıl evvel. Hadım Mehmet Paşa'nın konağında hususi eğitilmiş.
Artık hiç şüphem kalmadı Hacı Ağa. Hatun bir hain. Ahmet'e zarar vermesini bekleyemem. İcabına bakın.
Emredersiniz.
Cennet duymasın.
Yasemin Hatun'un içine bitirin. Aman diyeyim. Dikkatli olun. Kimse görmesin.
Sultanım, hoş geldiniz. Safiye Sultan'a geldiğinizi haber vereyim.
Lüzum yok Gürüz Ağa.
Hayırdır Kösem? Bugünlerde çok ziyaret eder oldun.
Yasemin Hatun'la alakalı hakikati öğrendim. İki yıl evvel bizzat Venedik'ten getirtip Hadım Mehmet Paşa'nın konağında hususi olarak yetiştirmişsiniz.
Yıllar içinde seni kitap gibi okuduk, ezber ettik Kösem. Sen daha adım atmadan menzilinin neresi olduğunu biliyoruz. Hatun'u da o yüzden getirttik. Senin ezberini bozmak için.